Farklı farklı oynuyorum da tadı olsun diyordum bundan. Yoksa ben Bülent'ten memnunum yani.
Kanka ben ikinci oyunun YouTube sayfasının linkini istiyorum ya. Bana onu göndersene.
Kanka
Linkini at önce kanki.
valla yükleniyor daha kanka.
Allah'ım ya. Ya Allah'ım ya. Kadir bu oyun sende yavrum.
Bende mi?
Evet.
Şabi koru beni.
Beni kim koruyacak?
Allah'tan ümidini kesme.
<laughs> Rabbim büyük.
Olmadı ya. Güzel, güzel değil bu ya.
Soldiers.
Şabi'de Gondor var. Ee? Filo'da?
Isengard var peki ya. Khazad-dûm mu?
Böyle biri Isengard.
<laughs> Ya.
<laughs> Oğlum sen bu aralar <laughs> şey, bunu çok yapıyorsun. <laughs>
Diğeri, diğeri Gondor.
Hadi.
Diğeri Gondor aynı.
Vay arkadaş ya. Ne sikten boktan şeye denk geldik ya.
Devlete değil mi?
Arkadaşlar yani yenilebilirsiniz ama yani lütfen böyle bu kadar ağlamayalım ya lütfen. Biz Bülent'le şimdi evrene hükmetmeye başlayalım, o zaman göreceğiz.
Hı.
Hadi, hadi tamam. Siz evrene yükledim.
Bunlarda ne var? Aa, bunlarda da Gondor var lan. Oğlum boyun bitmez ki. Isengard kasana kadar ya da Gondor kasana kadar.
İçimizden geçerler Şabi.
Bilo sen bana sahipsin. Bak sen bu şeyi unutuyorsun hep. Tamam, orası gelmiyor. Böyle gönlün olsun. Benlik sıkıntı yok kardeşim. Ben ne istersen yaparım.
Perişan ordu, perişan asker.
Ha.
Kanki benim arayabiliyorlar.
Kanka küpekleri de almış onlar. Onlara ben bir şey yapamam. Çok uzağım yani. Ben gelene kadar seni yerler onlar. Troll de yok ortada. Valla bahtın güzel olsun kardeşim. İnşallah sana kalır.
Ben aldım değil mi parayı?
Öldün değil mi? <laughs>
Bırak peşimi. Hani Gondor neredeydi Batı bilmem ne düşerken?
Bilo kapını kapat.
Ben görüyorum hacı onu. Kaçır oğlum onları, kaçır.
Teh, o dönmüştür dedim ama dönmemiş bile ya. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Nasıl değilsin?
Bize doğru sürekli koşan birileri var bir de.
Oo.
Kanki beni çok fena kızdırdılar. Ben bunun şeylerini oyalıyorum kanki, gereksiz adamları.
Böyle ölme.
Allah belanı versin.
Böyle her savaşa önem veriyoruz kardeşim. Böyle devam.
Oo, bu yeşil.
Ben attım ben.
Bozdum onun yeşilleri.
Milo hala aynı düşünceleri besliyor musun kardeşim?
Hayır.
<laughs> Tamam. Peki.
Aa gençler beni açtı kanka. Kanka beni açtı bak. Bak bak. Aa Eo'nun mayalı geldi bak. Bak olaylara bak.
Ses yapma yakışıklı. Alacağım ifadeni.
Milo bak kule mule yapmaya başladılar. Ork basmışlar.
Yok daha basamamışlar.
Bastı bastı bir uruk çıktı oradan.
Grup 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 devam.
Biliyorum rank almadan için adam gönderdim oğlum sana. Öldürsen onu ya.
Öldüreceğim bekle. Hepsine yetecek Bülent var. O ne lan?
Bülent vallahi hepsini edecek bir Bülent var diyor. Bülent.
Öyle. Ölme.
Hı.
Bak ben o hatayı bir kere yaptım kardeşim. Hoş bir şey değil.
Bunu ağlattık onları. Mahvedin.
Alo.
Kanka, yanında ben olduktan sonra korkma.
Kanka bunlar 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 ağaç çıkaracak ha.
Öyle gel gel. Onlara istemedikleri şeyleri yaşatalım.
Onların köpekleri.
Böyle çıkartacaksan da
Oraya girme ya. Oraya girme.
böyle çıkartacaksak da şey çıkartalım kanka. Nedir onun ismi? Ee, Gondor'a çıkartalım bak.
Gon-
Oğlum buraya çıkarttık mı iki dakikada yutarız ha burayı. Surla murla uğraş.
Gondor, Gondor, Gondor'a çıkartalım çıkartacaksak. Hala aynı düşüncedeyim. Bak sana yine bir uruk sürüsü geliyor.
Getir hemen elemanları.
<laughs> Köpeğin gibi bir oraya sür bir oraya sür benim adamları.
Gel gel görürüz şimdi bunları. Ben nasıl kaçırıyor gördün mü?
İhtiyaç olunca söyle bile. Oraya bakmıyorum.
Geldi.
Gelemez.
Geliyor.
Gelemez.
Gidiyor.
Orası Sau- Sauron falan bekliyor orası ya.
Yok, Lurs çıktı.
Heh.
Alayım mı?
Alamazsın ki.
Yapayım mı bir çift? Getirsene şunları sen yanıma.
Yok yok kanka. Lurslardan rank alacak. Gitme. Dondurup seni öldürür.
Lurs geldi.
Bak.
Ha doğru.
Seninki ölen bir şey. Çabuk ölüyor.
Gel gel. Yeriz hemen bunları gel. Geldiler oraya.
Ha yok gelemez onlar. Geri kaçacaklar.
Bir üzerinden geldi geldi gel. Evlerini yıkalım. Yanında ben olduktan sonra ezer geçeriz onları.
Ama onlara fake'imiz yeter kardeşim. Bilo gitme.
Ulan bize niye yalnız bırak?
Gitme. Allahu Ekber.
Seni niye yalnız bırakıyor? Kaç oğlum kaç. Alırsın. Ben varken de ölmemen lazım ama.
<laughs> Ölüyorum işte.
O, o öyle olmuyor.
Bozacağım. Bozdum. Devam.
Ağaç bastılar peki.
Yediler beni cüce.
Öldün mü lan?
Senin attılar bir bok. Öldü valla.
Oğlum bak.
Saldırma oraya. Oraya saldırma.
Tamam.
Aslanım benim be. Ben bunu bekliyordum ama.
Öyle bırak şimdi bu ayakları.
Vallahi onu bekliyordum.
Dekme at, dekme taş atma. Ah, seninki öldü mü orada? Ah diyor.
O orada mıydı? Onu bilene göre.
<laughs> Bile ne biçim dövüyorsun lan adamları. Öyle direkt ortaya, direkt ortaya kanka.
İki tane taş atsam buraya alırız. Böyle vurma, vurmalısın ama.
Vuruyor.
Tamam. Kanka iki tane kuleleri var. Mancınık geldi.
Mancınık bu mancınık sen de bir tane yolla. Bir tane ortaya yollar mısın güzel kardeşim?
Kanka devam devam devam. Asker basma yerine gir. Kanka şu ağaçlarla asker basma yerini yıkmalısın ilk baş.
Kule yokken yıkarız biz onu.
Ha, inşallah kanka.
Evet.
Kanka sen ortaya dön, sen ortaya dön. Bunlar bir şey getirecek bize. Böyle harika ilerliyorsun. Bir tane mancınıkları var. O mancınık da bende, devam et. Lan vur şuraya.
Tamam ha gitti artık, yapacak bir şey.
Başaramadın değil mi?
Yok, ortaya yok ya. Kanki bunun hiç parası yoktur ha.
<laughs> Hadi hemen ağaç çıkartalım. <laughs> Tam bir pisliksin. Kanka mancınık, mancınığı falan var.
Hadi şimdi götüreyim.
Mancınık yerini yıkıp da alabiliriz aslında. Ağaçlarla. Daha şey mancı-, mancınıkların ateşini falan almamış.
Almış.
Basacak parası yokmuş o zaman kanka. Yani <laughs> ikisinden biri.
Ya tabii yani iyi niyetli düşünmemiz lazım.
Çıkayım mı yıkacak mısınız gençler?
Ya yenilgiyi kabul, yenilgiyi kabul ediyorsan bizlik sıkıntı yok.
Uğraşmayalım.
Çıkayım.
Yok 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 oyna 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 devam.
Oynayayım mı?
Oyna, oyna devam.
Böyle ağaç bas, surlarını bitirelim. Hızlı yavaş, acelemiz yok. Ya sen harika bir detaysın ya. Ya mükemmelsin kardeşim. Böyle yanaştırma, suru yık kanka direkt. Hani kuleyle falan hiç uğraşmamıza gerek yok.
Bir de bak şeyi dışarı çıkartıyor. Şeyini atacak. Sen devam. Kenardan kenardan yapıştır kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Böyle şu şeyle bir baksana. E, Gambling'le kulelerin güçlendirmesini almış mı? Bir ye bakayım.
Yok almamış ya.
Almamış. Böyle yapış. Tanesi bin, bin lira bunların. Devam et bile.
Çok içeri ortaya götür işte.
Devam et bile. Ben içerideki mancınığı da alıyorum.
Ya benim anlamadığım şey şu.
Devam et. Ağaçla durma. Ağaçla ateş etmelisin. Lanet olsun. Haydi.
Tamam.
Ya kapıyı kırsan da alırız bile orayı.
İşte kırmaya çalışıyor. Ya bu şeyler var ya. Kır oğlum ya. Kır.
Bile sen yine kapıya vur.
Oo. Ay, Şahip Bey.
Vurmuyor ya şeref.
Bilo içeri sok o zaman. Kuleleri tanklarsın haydi.
Oo, Şahip Bey. Kanka bu askerlerin çoğu zırhsız ya.
Böyle haydi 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 bitirelim bu işi. İşte bu kadar dostum.
Aslında olur gençler. Birinci yener.
Ya sen kimsin oğlum?
Ya böyle harikasın yine kardeşim. <laughs>